Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Ama ben kaydı başlatmıştım ve kayıt durmuştu. Ben sonra yeni, kayıt durmuştu. Ben yeniden başlattım. Ama sonra küçük bir yani hata yapıp şeyi e, attım. Eşyalardan birini kötü bir attım. Mekanikleri çözemediğim için eşyalardan birini yanlışlıkla attım. Bu da benim hazin sonum oldu. O yüzden baştan başladım. Ee, böyle videolar gelmesini istiyorsanız e, like atıp yani on like'ın üstü ya da beş like'ın üstünde gelmesi yeter. Bir de abone. Çocuğum niye gidiyorsun oraya ya? Hayır hayır gelme. Şimdi Heh. Şimdi ben iki dakika. Şimdi bu aldık. Bu bırakma. Tamam. Hemen E ile alıyoruz. Sağ tık ile fırlatıyoruz. Sol sol tık ile de etkinleştiriyoruz. Ya ucunda kaldı gerçekten mi ya? Çöp lan gitme. Gel bakalım. Wake up. Evet. Millet amma çöp atmış. Bu arada bunun diğer şeylerini de oynamamı istiyorsanız e, yorumlara yazmanız yeterli. Hide and Seek var mesela. Onu oynaya onu oynayabiliriz. Açıl susam kapı. Susam kapı açıl açıl. Hı. Açılsana. Şimdi şu bir al, şu iki al. Hadi gidiyoruz. Evet. Abo! Dışarı çıkmış. Lan çakal sen ne ayaksın dışarı çıkıyorsun. Ver bakayım bana. At bana. Evet çakal. Evet koş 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 koş. Abi hemen şuraya geldi.
Охей, я мирдаги, бардожа лаповать на мой накал, личисец. Гисодня растоит аредичная, зыбоблачная дося по грабзонам Денеля в шаном радокке. И масса рахошая вонность тее тышесетидя дельная вагатшина досня очукнание нойвы за заносивимость.
Abi adam o kadar filme daldı ki beni görmüyor.
Род балисы, жумества и отгави ропти в доран рептайлис. И чохиц, чаптитевствует тямек нойву, йок яснищих нагадищи шайны конечно
Ekranın böyle olduğuna bakmayın yani. Burası kapalı olduğu için giremiyor.
в эту место. Род завствует шаны, ракждами, ракотры в житевые тянумы шан мелисы, мочок месивым, жундающимся и осибилиным, месвым кто ангосум тейн, йокт, улапсак жанет ды, восемь челпим лию сукком делха.
Ya ne diyor bu ya? Hı. Bizim ihtiyacımız olan da bu. Ha.
Голды низжи, вижим.
Üçünü de üst üste buraya koyuyorum. Ya ben fırlatmadım. Ben bir kere dokundum. Tamam, istediğimi aldım zaten. Ay manyak direkt orada ya. Hayır geliyor manyak. Hellennennen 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 diye. Hellennennen hellennennen. Bu arada şu arkada açılan bir yer varmış. Orayı ben yeni gördüm. Kazılması gereken. Ve o kazmak için kullanılan şeyin nerede ol ay küreğin işte ya kazmak için gerek. Küreğin nerede olduğunu ben bilmiyorum. O başka. Yanımda da muhabir var. Tabutun içinde deyip duruyor yarım saattir. Aha kürek de burada. Heh, hemen gidip kazalım. Evet, ne çıkıyor? Bir saniye ya. Niye atıyor? Nasıl kazılıyor? Ee, nasıl kazılıyor bu?
Ya sağ tık değil, anlasana. Sağ tıkla atıyor. Küreyi küreyi sapından mı tutacağız ya? Bir saniye. Şuradan tutayım. Yine böyle oluyor, ne oluyor? Eğileceğim mi? Nasıl kazıyor? R, T, Y, U. Şu an bütün tuşlara basıyorum. Ya tamam, burayı boş ver ya. Biz hemen gidip anahtarı alıp geçer şu bölümü atlayalım. Sabır ya Rabbim. Ya Rabbim sabır. Atıyorum ikidir şunu, anlamadım ya. Ah sana bomba at, gerek kalmadı ona artık. Ya hak bismillah.
Niye buraya?
Bismillah. Evet şimdi. Buradan gelelim. Ne? İki kişi kriz geçiriyoruz burada ya. Nereye gitti? Anahtar.
Şurada şurada. Bu şu bu.
Şunu at. Bunu istemiyorum. Anahtar istiyorum.
Ayı ayı alıyoruz.
Ya of. Abi kriz geçirmelik ya. Ya abi Kazım Usta. Ay Kazım Usta diyorum ya. Bu arada buna Kazım Usta diyorlarmış. Geçen de bir videoda gördüm. Hen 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 ne geliyor ne? Ben onu kırdım, oradan diğer camı kırdı ya salak.
Zekalı.
Çok zeki ya.
Akıllı mal.
Tamam lan abartma. Ha, bakalım buralarda ne mekanlar var. Yani. O ne lan? Aa, orada okul var. Aa, Baldi'nin okulu.
Mod mod.
Baldi'nin okulu.
Modlu Hello Neighbor'ı yüklersen acayip kötü.
Ya gitsene.
İt oğlu.
Hello neighbor mal usta. Şaka yaptım abi.
Adam çok çok
Ya. Gel gel. Yaklaş. Domates atıyor. Gel ben sana da bunu atacağım.
çok
Arkadaşlar bu arada Huggy Wuggy gelsin mi videosu falan. Onu da söylerseniz sevin, yazarsınız yorumlara. Bu adam da bir gitmiyor şuradan ya. Hep aynı odada. Ha kapattı.
Professor McFarland? Yes?
Kaç kaç.
Gittim.
Yes be.
Alt kata indik. Tamam.
Oley be.
Bu sef şu bu şimdi de alt katı keşfedelim. Abi izlediğim çoğu videoda adam geliyor, tamam mı? Şunu şunu falan alıyor. Tamam mı? Diyor ki keşfedelim burayı, yani buranın neyini keşfedeceksin? Gel işte oyununu oyna. Hah, bak buradan bunu alıyorduk. Doğru, tamam. Tam hatırlıyorum ben. Az da olsa hatırlıyorum bölümleri. Şimdi ben buradan sonra ne yapacağımızı işte bilmiyorum.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Buzdolabı var.
İçinde bir şey yok.
İçi boş.
Anahtar falan çıkıyor.
Ay korktum.
Aa, bu şey biz arkamızı dönünce bizim bizi takip et.
Ne oluyor? Aa, Hello Neighbor'ın sesi. Bu nereye? E? Abi e, şu an çok fena ses.
Kalksın yerse gömüyoruz.
Çok fena ses. Şu an burada da kal. Aha.
O ne? Lan feneri niye atıyor?
Ya bilerek mi atıyorum ben?
Ha.
Heh tamam.
Aç kapıyı.
Şimdilik böyle kalsın da.
Pili bitmesin ha. Lan pili bitmesin.
Tamam, burada gerek yok ya buna. Ya kriz geçirmelik ya.
Biz döngüye mi girdik acaba?
Yok yok, burası gelmemiz gereken yer aslında. Ama
Bilemiyoruz.
bizim
Nasıl gideceğiz? Alttan mı?
Охей, я мирдаги,
Ses geliyor, dur.
Сегодня растоит аредичная, зыбоблачная дуся по грабзонам Денеля в шаном радокке. И масса рахоши вонесте.
Aa, kapat şunu. Çok kötü ses geliyor ya. Aa, orada kiremit var. Yanımda arkadaş kriz geçiriyor.
<laughs>
Ha, ben en son telefondan bunu aldığımda oyun çökmüştü. Ne oluyor lan?
Bilmiyorum.
Lan dur he, karakter yamuluyor.
Bak bakayım, belki bir şey var. Bak bak.
Bakayım. Ya işte burası oraya gidiyor.
Tamam, oraya nasıl gireceğiz? Anahtar mı lazım?
İşte onu
Yoksa ne çarp bir çarp.
çarpılır mıyız lan?
Niye?
Bu nereye gidiyor?
Olabilir. Ben
Ya sen hiçbir şey bilmiyorsun.
yok.
Bir saniye.
Şurada bak küçük küçük boşluk var. Şuradan girebilir miyim?
Buradan geçemiyor muyuz ya? Şimdi bak oraya başka bir kapı. Aha orası var. Bak karşı.
Oraya nasıl gireceğiz işte, sıkıntı orada.
Tamam ben tamam gideceğim. Tamam dur.
Çözdüm.
Buradan
Evet. Beyefendi.
böyle
Evet. Evet.
Zortingen.
Zortingen'in
O ne lan? Dur.
girdi. Vay canına. Çok iyi yerde.
Ya bir sus işte, gidiyoruz. Gidiyorum ben oraya, dur.
He. Kazım Usta Kazım.
Bak gördün mü? Aha bir tane daha fener. Tamam. Ay atma ya, atma dur. Kapat öyle al. Abla ne yapıyorsun? Çekil bakayım.
<laughs> Ablaya çekip bakayım diyor. Burayı nasıl açacağız?
Ha açılmadı.
Yok, açılmadı. Ha, biz elektriği bozmuştuk.
Ha jeneratörü açacağız.
Elektriği bozduk.
Neyi?
Jeneratör. Elektriği açsana.
Ha jeneratörü oradan giriyoruz. Şurayı da açayım. Ha, şimdi bak bir saniye, bizim oraya gitmemiz lazım.
Az önce gitmiştik.
Yani bizim arkadan dolaşmamız lazım bu sefer.
Ne alaka?
Bu sefer böyle gideceğiz.
Kafam error verdi.
Ben ben de bana da ben de error vereceğim galiba.
<laughs> Ben verdim tekrar.
Allah Kazım Usta varmış.
Ya ben ne ben girdim.
Nasıl ya? E biz şimdi o kadar şey emek verdik.
Ha, gerek yok. Her şey aynı. Gal. Ne?
Ne oldu?
Adam dibimde galiba.
Jeneratörü açsana.
Ha bir saniye. Bunu kapat.
Gelmişken aç.
Elektriği kapattım ya.
Эй, я мирдаги, бардожа лаповать на мой накал, личисец. Гисёдня растоит.
Ya sen ne yapıyorsun burada? Sıfata bak. Bir saniye, bunun arka odaları falan yok mu? Arkada oda falan.
Varmış lan.
Ya yokmuş ki ya.
Bir tane çöp kutusu alsana şu Hello Neighbor'a fırlat be. Mustafa.
Bir saniye. Aa burada kapı var.
Giremiyoruz. Aa girebiliyormuş.
Girebildim. Bizim bu tarafa geçmemiz lazım. Aha.
İşte nasıl gideceğiz?
E şuradan galiba, beklesene. Açılıyor mu bu? Aha bu açılıyor. Tamam.
Belki dur.
Ha tamam, bak bu tarafa geçtik.
E biz buraya gelmiştik zaten.
Vay anasını, nasıl gördü?
Ne?
Gördü beni.
E orada saklanmalık yer vardı. Niye saklanmadın?
Oğlum oradan buraya kadar gelmez ya.
Yani seni göremedim.
Vay kulağım.
Ya şu zincirleri nerede, neden koyuyorsunuz ya? Şurada kriz geçiriyoruz.
Dur.
Bir tuvalet izliyor.
Ya abi. Kamera varmış orada ya.
Sen
Ben de diyorum bu bizi nereden görüyor ya hemen.
kameralar var mı? Demek ki demek ki varmış kameramalar. Kameramalarını keserim kar. Bak yine izliyor. Girme odaya. Odaya girme. Nasıl kırdın? Al. Kör mü lan bu adam?
Onsuz ya, göremiyor işte.
<laughs> Abi burada burada. Bak burada.
Ya sussana, adam beni vuracak.
Ya Allah aşkına oyun bu. Beni seni nasıl gördü? Allah. Gir bakayım.
Orada orada.
Gir gir. Niye açamadın? O açıyor ama. Sen niye açamıyorsun? Kazım Usta, Kazım Usta, Kazım Usta. Sana nedir Kazım Usta? Hemen. Bu kadar.
Ya arkadaşlar e, bugün burada bitirelim. Yarın yeni bir video gelir. Yüzde yüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka ne diyeyim? Görüşürüz. Bay bay. Kapatalım hadi.
Ben.
Neyse.